Merhaba, ben Onur Demirci. on altı yıldır Konya'da ikamet ediyoruz. Tonton Izgara'nın işletmecisiyim. Baba mesleğini icra ediyoruz. İşletmemiz yirmi üç Ekim Çarşamba günü faaliyete geçmiştir. Yerimiz Aslım Caddesi'nin üzerinde. Menümüzde ızgara çeşitlerimiz var. Adana, beyti, kuzu şiş, tavuk şiş, inci, kanat, kelebek. Çorba olarak mercimek, ezogelin, kelle paça. Kelle paça gerçek Antep kelle paçası. Antep kelle paçasının farkı içinde un, yoğurt vesaire olmaz. Kendi suyuyla pişer. altı yedi saat ocakta pişer. Kendi özel pul biberiyle, özel bakır tabağıyla sunum yapılır. Eti ayrı olur, suyu, sarımsağı, her şeysi ayrı olur. Yemek üstü Antep'ten özel baklava getirdim. Yemek üzere özel havuç dilim baklavamız var. Başka çeşit baklava yok, sadece havuç dilimi. Burada hedefimiz esnaf arkadaşlara güzel bir ortam hazırlamak. Ağız tadını bilen insanlar buyursunlar gelsinler. Hizmette sınır yok. Aile ortamı da mevcut. İsteyen ailesiyle de gelebilir. Üst katımız mevcut, bahçemiz mevcut, otoparkımız var, çocuk oyun alanımız var. Evet, kebapçıya geldim demek istiyorsanız buyurun gelin. Gerçek kebapçıya buyurun, bekliyoruz.